Çatma bana hayat. Gülüşüm ile alt ederim seni. Dedim ya, ben babamın kızıyım. Diz çökmem. Aman dilemem Allah'ın kulundan. Çünkü ben babamın duası ile geldim bu yaşıma. Düştükçe kalkmasını öğrendim. Yaralandıkça direnmeyi öğrendim. Burnum havada değil ha. Dedim ya, ben babamın kızıyım. Hayatı en uçtan yaşayarak öğrendim. Ekmeği yemeden önce koklamayı öğreten babamdan öğrendim alın terini. Emek kokarmış, sevgi kokarmış. Demek ki bu yüzden insan sevdiğine sarılıp koklamak istermiş. Herkes senin gibi emek kokar mı babam? Dağ gibi olur mu insana? Yar olur mu? Yaşadıkça öğrendim ben. Yaşadıkça sen olasım geldi babam. Bana çatma hayat. Ben eğilip bükülmem. Senin bu kirli düzeninle şekil almam. Alnım açık yürürüm. Dedim ya, ben yürekli bir adamın, yani babamın kızıyım. Ben babamın kızıyım. Mekanın cennet olsun babam.